Kanka ben böyle çok sıkıldım, bir gruba mı girsek?
Cidden ya, hadi gidelim.
Arkadaşlar iki kişi istek atı alayım mı?
Kids Alma.
Sana fikrini soran olmadı. Takma sen dot onu al.
Eren Babapiro adlı oyuncu Ne Bakıyorsun ve Mia İste Sorma adlı oyuncularını ekledi.
Selam.
Alma demektim.
Bir sorun varsa çıkabiliriz.
Hayır aşkım, istemeyen çıksın, sen kal.
Daha yeni gelmek birini benim mi karşılaştırıyorsunuz?
Kızlar boş verin uğraştığımıza. Değmez, hadi tanışalım.
Tamam ben başlıyorum. Adım Eren, 27 yaşındayım. Bu ben.
Ayaya kokama dot back sen kaki kasaklık.
Siz sevgili misiniz?
Arkadaşlar ben uzun bir süre önce videolarımı notka sildim bazı nedenlerden. Notka dolayı ve dizi ilerlemiyordu. O yüzden yeni diziye başladım bazı karakterleri. Fazla değiştirmedim ama farklı dizi ve arkadaşlar o kadar notka emek harcıyorum. Videoyu beğenir misiniz notka? Beğendiysen hadi geçelim.
Eve.
Tövbe de kız şükür değilim. Kırıcı olmak istemiyorum. Ama yalan söylüyor.
Tamam, sevinir.
Bence devam edeyim, ben Feyza, 24 yaşındayım. Bu ben.
Oha, evlenelim.
Olur.
Ya hayır, benle evle.
Anam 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 anam. Ölürüm ölürüm. Vallahi istersen evleniriz. Annenle kardeşine bakarım. Bir daire tutarım size. Zagor'a da bakarım. Kurban olurum sana ya.
Ya ben daha güzelim bir kere bebeğim.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Hepsi gülüp güzelsin falan der.
Sıra bende, ben Mia, 24 yaşındayım, bu ben.
Her zamanki gibi müksün balim.
Yika sıkım.
Sen bir sus, çok boş yaptın.
İyisin.
Çok güzelsin. Hoşlanır ama belli etmez.
Ben Yiğit, 27. yaşındayım, bu ben.
Broma bak bir.
Kardeşim benim.
Yakışıklısın.
Oha düştüm, tutun beni.
Biz daha KOK. Yakışıyoruz.
Aynen aynen.
Ya gomian.
Ben devam edeyim. Adım Yağız, yaşım 28, bu ben.
Oha tam mafya vibesi, azıcık hoşlanır.
Kardeşim benim. Yakıyorsun.
İyisin.
Yakışıklısın.
Belki de Simpson in dot sesin agzinden mi gelir.
Evet ama seninki götünden çıkıyor.
Oo lafı soktu.
Hepsi o falan der.
Neyse sıra bende. Ben İlayda, 22 yaşındayım. Bu ben.
Çok iyisin aşkım.
Tekrar aşık oldum.
Oha çok güzelsin, uy hoşlanır.
İyisin yenge.
Yenge.
Sonra öğrenirsin.
Ben daha güzelim. Hadi yengindi benim.
Aa, yine yengesi bir saygı.
Yağız'la bu mu?
Yan yana bile düşünemiyorum.
Bir kesin amk.
Of F F dot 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 ben kendimi, tanıtayım güzelliğimi, Herx Grusen, Ben Pelin 26, Yasan Diam bu ben.
Fena değilsin.
Sen kes bi buker kohler dot s is ec naz alım güzel miyim.
Pelin, İlayda ile düzgün konuş.
Konuşmazım, napakiksin buker Eleda, buker Eleda.
Sigma Yaz adlı oyuncu notka Pelinmişim kişisini susturdu.
Çok iyi yaptın.
Sağ ol ne demek?
Flörtleşmenizi not bölüyorum. Ama gruba birisi girmek istiyor.
Ya ne alaka ve bence al.
Bence de al.
Ya çok kişi olduk amk, yer yok yer.
Çoğunluğa göre alıyorum.
Feyzu Kızım adlı oyuncu Berke işte adlı oyuncuyu ekledi.
Selam.
Merhaba güzellik.
Ho Gildanaku.
Sen kime güzellik diyorsun ö?
Yanındaki güzel bat kadına.
Kankasın ne yapsan ki?
Götüme sokacaktım. Mal mısınız kızı sözlü terç ediyor ak.
He doğru. Sen onda...
Ehem ehem.
Ne oluyor ben? Bir şey anlamadım.
Önemli bir şey değil hayatım, erkekler işte.
Hadi kendini de tanıt.
Tamam, ben Berke, 27. yaşındayım, bu ben.
İyi.
Yakışıklısın.
Fena değil.
Off kokum ya, yakir her yeri.
Herkese teşekkürler.
Diğerleri de kendisini tanıtır.
İlayda çok güzelmişsin, hoşlanır. Eren kardeşim, yer değiştirelim mi?
Yaz Eren'e hayır anlamında kaş göz yapar.
Yok kanka be. Ben yengemin yanında duracağım.
Hadi benim hatırım için.
Tamam.
Sağ ol kardeşim.
Ne yapıyorsun sen be? Azıcık kaysana, sıkıstım. Burada a.
İlayda bir demet gelir misin?
Of yürü.
Aşkım biz de seninle gelelim mi?
Ne olur ne olmaz diye. Ben bu oç a hiç güvenmiyorum.
Gerek yok zaten. Bir şey yapamaz.
Tamam aşkım, sen de gene de dikkat et.
Tamam.
Ben hemen geliyorum, bekleyin.
Gelin biz de Evade oynayak.
Benden joinlenin.
Ne oldu, ne yapacaksın bana?
İnsan hiç sevdiğine bir şey yapar mı?
Ama ben seni değil, başkasını seviyorum.
Artık sevmeyeceksin.
İnsala dukundagum k yapmaz.
Bırak kolumu ya.
Artık benimsin güzelim.
Bacak arasına tekme atar.
O ne kadar soğukkanlı.
Ah, ne yaptığı sanıyorsun?
Asıl sen ne yapıyordun?
Göreceksin.
Ne yapıyorsun sen?
Sana ne lan? Oğlum işine bak.
Bakmazsam ne yapacaksın?
İkiniz de göreceksiniz.
Ya BSGO? Ben buradayken dokunamayacaksın ona, tamam mı? Hele dokun.
Yaz gel gidelim, boş ver.
Tamam, sen iste yeter.
Of, nereden çıktı bu? Yaz, ne güzel birlikte olacaktık.
İyi misin sen?
Evet.
Başka bir şey yaptı mı sana? Bana söyleyebilirsin.
<laughs> Hayır, sadece öptü.
Pislik herif, zaten onu gözüm tutmamıştı.
Peki sen neden geldin? Yoksa bizi mi izledin?
Hayır, sadece oralardan. Geçiyordum, sesini duydum, koştum ben de.
Tamam, bu gördüklerin sadece ve ama bak nokta sadece aramızda kalsın.
Tamam, gruptakiler bizi bekliyor, gidelim.
Tamam.
Gel biz de onlara joinlenelim.
Tamam.
1-2 saat Evade oynarlar.
Oyun çok iyiydi.
Ben de hep düştüm ya.
Evet ama sonlarda Yağız hep İlayda'yı elimden aldı. Ne güzel ben kaldıracaktım karımı.
Göz devirir.
Ye yak is ben kakere, dudum hem gzunen, nen bani neden kurtarmadan o pies buker, veleti kurtarakagina bani kurtarabildin.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Ye hikko m iki dot dejildi by kere.
Hepsi gülerler.
Ha ha ha, karnım ağrıyor. Yeter, ha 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 ha.
Cidden ya, aha aha.
Tamam aha mı yeter artık. Bence bir yerde buluşalım.
Cidden doğru söylüyor, nerede yaşıyorsunuz?
Hepsi İzmir'der.
Tamam, o zaman Nebakyont kafesinde buluşalım.
Saat kaçta?
İlk ben gelmişim her zamanki gibi.
On bana bak seni. Bir daha İlayda'nın yanında görmeyeceğim.
Ne yapabilirsin ki?
Görsen bak.
Ben geldim. Bir şey mi oldu?
Yok kanka, konuşuyorduk sadece.
Tamam, diğerleri de. Gelir birazdan.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Biz de senden bahsediyorduk da.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Ekip tamamlandığına göre bir şeyler söyleyelim.
Herkes istediği içeceklerden soylarlar. 1-2 saat konuşurlar.
Mia abi gelir misin?
Tamam.
Kesin bir şey olacak.
Ne gibi?
Sevgili.
Ne oldu?
Şey, ben aslında tanıştığımızdan beri senden hoşlanıyorum. Benimle çıkar mısın?
Ne? Evet, ben de senden hoşlanıyorum.
O zaman sevgili miyiz?
Evet.
Ben ne dedim he? Parti. Düşündüğüm gibi.
Ne, sevgilime de olmuşlar.
Evet.
Oha, neyse TM matta susun, geliyorlar, bilmiyormuş gibi yapın.
Ne oldu, neden herkes de side eye bakışı atıyor bize?
Bilmem, hani sonradan geldiniz ya.
Aşkım neye konuştunuz merak ettim.
Biz
Biz sevgiliyiz.
Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun brom.
Hayırlı olmasın.
Neden kıskandın mı yoksa ahm?
Yani kıskanmaskikt, bile bizi gizli. Birbirimizi seviyoruz hem.
Ne?
Ne alaka ö, ben seni sevmeyi değil bir simetre bile yanına yaklaşmam yavşak.
Hop yavaş ol. Karşında bir kız var.
İşine baksın.
Neyse boş verin, bizim eve gidelim mi?
Hepsi olur der.
Şükür gelebildik ya. Hem çok yoruldum.
Oh Bendy.
Tamam, nerede yatacağız biz Yiğit Bey?
Üst katta dört oda var, herkes ikişerli yatacak.
Tamam var da kim kimle yatacak?
Ben Yağız'ımla yatarım.
Sana kimle yatıp yatmayacağını soran olmadı.
Kıskanma bebek.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Hepsi gülerler.
Bence şey yapalım, tüm kızlar odalara girsin sonra. Erkekler de bakmadan girsin.
Sonra da ıhıhıh dolsun, nasıl fikir?
Hem to ansa. Brockers, belki bana yogzim galir.
Bana da uyar, İlayda'ya göz kırparak.
Çoğunluk kabul ettiği için öyle yapacağız.
Hadi gelin kızlar.
Eladen en sevdi renk, mavi ve o yüzden Yağız mavi, gerçek, mani odaya benim girmem lazım, kızlar ilk ben gireyim.
Hadi bakalım, seç beğen al.
Şimdi ben gireyim.
Olur balım. Sen de gir, ben en notta son gireceğim.
Sen öyle istiyorsan.
Ben de buna gireyim bari.
Aga ben kendi odama geçeyim. Hadi siz halledin.
İlayda'nın en sevdiği renk maviydi. İyi ki onları duymuşum. Ben de hemen maviye gireyim. Ben de bir odaya geçiyorum.
O zaman sen yanındakine, ben yanımdakine.
Tamamdır.
Acaba kim gelecek, çok korkuyorum.
Bakın kim varmış burada.
Ne yapacaksın bana?
Hiçbir şey güzelim, sadece takılacağız.
Ya, bırak beni. Yardım edin.
Kimse seni duyamaz. Çünkü duvarlar ses yalıtımlı.
Umarım yogzim galir. Kapının arkasında bekleyeyim. K. Yogzim geldiğinde kakman.
Kimse yok burada.
Yogzim biliyordum.
Yine mi sen?
Evet bebeğim.
Ya bilsege ben İlayda'yı seviyorum.
Maalesef o one Berkil yetiyor.
Ya bir git belanı benden bulma kızım.
Bugün benim alakasın.
İlayda hangi odadasın?
Yes!
Ne yapıyorsun lan sen kıza orsp?
Yeter be, bitsin bu burada. Hemen kaçmalıyım.
İlayda'nın sesi geliyordu, ben bir bakacağım. Kapı neden açık? İlayda! Ne oldu size?
Ne oldu burada? Hemen ambulansı arayayım.
Uyanıyor, şükürler olsun.
Siz kimsiniz?
Hayır, yoksa hafızasını mı kaybetti?
Neyden bahsediyorsunuz? Akılımın bir köşesinde birisi var. Fakat yüzünü hatırlayamıyorum. Siz de tanıdık geliyorsunuz.
Seni o yüzün sahibine götüreyim ister misin? En azından son bir defa görürsün.
Ben bile üzüldüm.
Kaldırabilir mi bu acıyı?
Neyden bahsettiğinizi da anlamıyorum ama o yüzü göreceğim.
Tamam.
Hayır, bu Yağız olamaz. Neden bu halde, neden gözleri kapalı, bir şey söyle.
O maalesef seni kurtarmak için bıçaklanmış onu. Bu hale Berke getirmiş.
Hayır.
İlayda Yağız'ın ölümüyle bir daha kimseye aşık olmaz. Yağız'ın her gün mezarına gider, arkadaşları ile arası iyi fakat Berke'yi bir daha hiç görmez. The End.